Merhabalar, sayılar teorisi derslerimize OBEB, OKEK ve Euclid algoritması konusu ile devam ediyoruz. Listemizdeki sorulara devam etmeden önce bu sayılar teorisi serimiz içerisinde şu ana kadar neler yaptık ve seri nereye doğru ilerliyor ve amacımız nedir buradaki? Bunları kısaca bahsedelim. Yeni katılan özellikle izleyicilerimiz için seriyle neyi amaçlıyoruz? Onunla ilgili bilgi versek iyi olur. Ara ara bu bilgilendirmeleri yine yapacağız. E, amacımız sayılar teorisinde e, özellikle olimpiyatlara hazırlanan, hazırlanmayı düşünen gençler için bir e, doküman, video ve e, yazılı olarak bir doküman çalışabilecekleri belge oluşmasını amaçlıyoruz burada. Ve bunun için en baştan başlayarak ilerledik. Şu ana kadar asal sayılar ve tam sayılar konusunu işledik. Bölünebilme, sonra taban aritmetiği ve şu anda dördüncü konu başlığımızda OBEB, OKEK ve Euclid algoritması konusu ve bunun şu anda üçüncü dersindeyiz. Bundan sonrasında da beşinci konu olarak modüler aritmetiğe başlayacağız. Bu modüler aritmetik konusu diğer e, ders başlıklarına göre çok daha uzun sürecektir diyebiliriz. E, çünkü içinde Euler, Wilson, Fermat teoremleri, Çin kalan teoremi ve vesaire teoremler var ve bunların uygulamalarını yapacağız. Olimpiyat problemleri üzerinde bu teoremleri nasıl kullanabildiğimizi inceleyeceğiz. E, arkasından e, altıncı olarak polinom denklikler ve sonra Diophant denklemleri ki bu geniş bir konudur yine Diophant denklemleri konusu, çeşitli çözüm yöntemleri vardır. Bu şekilde ilerleyerek sayılar teorisindeki bilimsel gücümüzü olabildiğince artırabilmek için buradan sizlere yardımcı olacağız arkadaşlar. Şimdi bu hatırlatmaları yaptıktan sonra dokuz numaralı problemimize bakalım. Bu soruyu iki bin on üç yılında yazmıştım. Öklid algoritması ile ilgili bir uygulama problemidir. İsterseniz yine Öklid algoritması neydi? Bunu kısaca hatırlayalım. Öklid algoritması dediğimiz işlem A ve B pozitif tam sayılarının en büyük ortak bölenini, bu açık parantezle gösterdiğimiz ifade en büyük ortak böleni gösteriyordu. Önceki derslerimizde bahsetmiştik. En büyük ortak böleni bulmak için bir algoritmadır, bir işlemler dizisidir. A sayısından B'nin herhangi bir e, tam sayı katını, K katını çıkarırsak ve bunun B ile yine en büyük ortak böleni A ve B sayılarının en büyük ortak bölenine eşit olur diyor. Algoritma bu şekilde çalışıyor. Şimdi bunun nasıl kullanıldığına dair bir örnek daha dokuzuncu problemimizde görelim. iki bin on üçten küçük kaç tane n pozitif tam sayısı için n artı üç ve n kare artı yedi n artı kırk yedi ifadelerinin üçten büyük ortak böleni vardır diye soruluyor. Yani mesela bir ya da iki olması istenmiyor. Bunu anlıyoruz. üç de olması istenmiyor. En büyük ortak bölenlerinin üçten büyük değerler aldığı kaç tane durum vardır, kaç tane n değeri vardır diye soruluyor. Gördüğünüz gibi bu deneme yanılma yapılarak e, elde edilebilecek bir şey değil.
E, sistematik bir yöntem bulmamız lazım. Peki nasıl başlayabiliriz? En büyük ortak böleni bu açık parantez gösterimiyle, yani n kare artı yedi n artı kırk yedi ya da sıralı ikili gösterimine benzer biçimde virgül n artı üç ile gösteriyoruz. Biz buna d diyelim, en büyük ortak bölenimize. Öklid algoritmasına göre n artı üç sayısının herhangi bir katını diğer ifadeden çıkarabiliyorduk ve n artı üçü yerinde sabit tutacağız. Bu kat illa belirli bir üç beş gibi olması, sayı olmasına gerek yok. N katını da çıkarabiliriz. Önceki derslerimizde de bu tür bir uygulama yapmıştık. Dolayısıyla n kare artı yedi n artı kırk yediden n artı üçün biz e, n katını çıkaralım burada. N katı n kare artı üç n'dir. Bunu çıkardık. Kırmızıyla yazdım böylece. Neden bunu yaptığımızı görebiliriz. Çünkü dereceyi düşürmeye çalışıyorum burada. N kareleri yok etmiş oluyoruz gördüğünüz gibi. Dolayısıyla elimizde dört n artı kırk yedi kaldı birinci bileşenimizde. dört n artı kırk yedi virgül n artı üç. Şimdi n artı üçün bu defada dört katına çıkararak dört n sayısını da yok edebiliriz. Eksi dört n eksi on iki olarak çıkarma işlemimizi yaptığımız zaman dört n'ler gitti. Elimizde otuz beş ile n artı üç ikilileri kaldı. otuz beşin bölenleri bir, beş, yedi ve otuz beşin kendisi olduğu için burada n artı üçün alabileceği değerlere göre e, sonuçta bir gelebilir. Yani n artı üç sayısı otuz beş ile aralarında asal çıkabilir. beş gelebilir. otuz beşin bölenlerini yazıyoruz burada dikkat ediyorsanız. yedi gelebilir veya otuz beş olabilir. Bu değerler olabilir. Şimdi D'nin alabileceği değerler bunlarmış. Bizden D'nin üçten büyük olması isteniyor. D büyük üç isteniyordu. O halde yani bir durumu olması istenmiyor. Aralarında asallık istenmiyor sadece. Dolayısıyla n artı üç sayısı burada beşin katı olursa bizim için en büyük ortak bölen beş gelecektir. N artı üç eşittir beş K biçiminde olabilir. Peki n artı üç sayısı yedinin katı olursa buna da yedi T diyelim isterseniz. yedi T bu şekilde de gelebilir. Ya da n artı üç sayımız elbette otuz beş M biçiminde de gelebilir. Şimdi bu duruma uygun olarak n'i de iki bin on üçten küçük tutacağız. Kaç tane K, T ve M değerleri vardır? Fakat şuna dikkat etmeliyiz. Birinci durumdaki beşin katı olanlar için de ikinci durumda e, yine beşin katı olanlar çıkabilir. Yani aynı anda otuz beşin katı olanlar hem birinci hem ikinci durumda sayılmış olur. Bu ise sayma yöntemiyle hesaplanması gereken bir durumdur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle kaç tane K, T ve M değerleri var? Bunları hesaplayalım. Birinci durumdan şunu yazalım. N sayımız için biz şunu söyleyebiliriz. beş K eksi üç olduğu için bu beş K eksi üç sayımız burada e, iki bin on üçten küçük getirmek istiyoruz. Küçüktür iki bin on üç eşitsizliğini yazalım. İkinci durumda bir küçük eşit yedi t eksi üç ifademiz var. Küçüktür iki bin on üç gelecek. Bu eşitsizliği sağlayan t'lerin sayısını bulalım. Ve üçüncü olarak da bir küçük eşit otuz beş m eksi üç, bu da küçüktür iki bin on üç. Şimdi birinci durumu sağlayanların sayılarına bakalım. Mesela K'ya biz burada dört yüz verirsek beş katı iki bine gelecektir. dört yüz üç verdiğimiz zaman iki bin on beş oluyor. üç eksiği iki bin on iki olarak geliyor. Dolayısıyla K'ya en fazla dört yüz üç verebiliyoruz. Bir de verebiliriz tabii ki. K birden itibaren değerler alır. dört yüz üçe kadar gelir. Şimdi ikinci durumumuza bakalım. Eksi üçü iki bin on üçün yanına artı olarak gönderelim. iki bin on üç sayısını yediye bölüyoruz. Tam bölünüyor. iki yüz seksen sekiz defa geliyor olması lazım. Dolayısıyla bir küçük eşit t küçük eşit iki yüz seksen sekizi yazamıyoruz tabii ki. Eşitlik olmadığı için iki yüz seksen yedi tane değer alacaktır. Ve şimdi bu durumumuza bakalım. Yine iki bin on altı sayısını otuz beşe bölelim ve m'nin alabileceği değerlerle ilgili sınırımızı bulalım. Bu durumda da m'nin en fazla elli yedi alabildiğini görüyoruz. elli yedi virgül bir sayı geliyor çünkü. Bölmeyi yaptığımız zaman iki bin on altıyı otuz beşe bölersek. Şimdi dolayısıyla istenen durumların sayısına baktığımız zaman biz istenen durumlarda neler var? K için dört yüz üç tane değerimiz vardır. T için iki yüz seksen yedi tane değerimiz vardır. iki yüz seksen yedi. Fakat bunların içindeki elli yedi tane durum ortak olarak her ikisi de sayılmıştır. Dolayısıyla bir tane elli yediyi çıkarmamız gerekiyor. Bunu kümelerdeki birleşim kümesinin eleman sayısını bulma olarak düşünmelisiniz. Yani S A birleşim B, A birleşim B kümesinin eleman sayısı eşittir S A artı S B eksi S A kesişim B formülünü kullanıyoruz. Burada da işlem hatamız yoksa altı yüz otuz üç sonucuna ulaşırız. Sıradaki sorumuz, toplamları iki bin on üç olan n tane sayının, bunlar e, tam sayılar, okeki doksan bir ise n en az kaçtır? Tabii ki bu sayılarımız pozitif tam sayılar olacak. Bunu da ekleyelim burada ve problemi buna göre çözüyoruz. Şimdi ilk meselemiz, probleme nasıl bir başlangıç yapacağız, nasıl girebiliriz? Bunu bir düşünelim. Okek dediğimiz sayı ortak katların en küçüğü ya da en küçük ortak kat. Bu doksan bir sayısı bizim sayılarımızın her birinin bir katıdır değil mi? Yani sayılarımızın her biri doksan bir ile tam bölünebiliyor. O halde doksan biri asal çarpanlara ayıralım. doksan bir sayısı yedi çarpı on üçten oluşuyor. O halde bu sayılar doksan birin bölenleri olabilir. bir olabilir, yedi olabilir, on üç olabilir ya da doksan birin kendisi olabilir bu sayılar.
Dolayısıyla toplamları iki bin on üç olacaksa mantıklı olan, n'i en az tutmak istiyorsak mantıklı e, yapılabilecek şey burada olabildiğince çok sayıda doksan bir kullanmaktır diyebiliriz. E, tabii hepsini doksan bir olarak kullanmak mümkün olmayabilir. Bu yüzden toplamlarını iki bin on üçe eşitleyerek böyle bir şey mümkün mü? Değilse bir kısmını yedi ve on üçlerle ya da birlerle takviye ederek tamamlamaya çalışmalıyız. iki bin on üç sayısını doksan bire bölüyorum. yirmi iki kez var. iki bin iki yapıyor. Farklarını aldığımız zaman kalanımız elimizde on bir oldu. Dolayısıyla bu on biri artık on üçler kullanamadığımıza göre yedi ve birlerle oluşturabiliriz. Ve bir tane yedi, kalan dört tanesini de bir olarak alabiliriz. yirmi iki tane doksan bir sayısı, dört tane bir sayısı kullandık. yirmi altı. Bir tane de yedi sayısı kullandığımız için toplamda o zaman yirmi yedi tane sayı kullanılmış oldu. N'nin alabileceği en küçük değerin bu şekilde yirmi yedi olduğunu anlarız. Peki bu minimum değer midir diye yine de şüpheye düşülürse doksan birlerin sayısını yirmi iki değil, çünkü en fazla yirmi iki kullanabiliyoruz buna göre, yirmi üçüncüsü gelmiyor. Ama yirmi ikide değil de yirmi bir tane versek ne olur diye tabii ki bunu da düşünmek lazım. Daha iyi bir durum elde edebilir miyiz diye. yirmi bir tane düşür, e, alırsak bu sefer e, geriye kalan değerlerimizle ne kadar on üç kullanabiliyoruz? Bunları hesaplamak lazım. Ve sayımız yirmi yediyi aşacaktır. Bundan dolayı diğer durumlarda daha yüksek değerler elde ediliyor. E, dolayısıyla n'nin minimum değeri yirmi yedi olur. on birinci problemimize bakalım. Burada A ve B şıkları var. İki ayrı problem olarak sunduk. Her n pozitif tam sayısı için aşağıdaki kesirlerin indirgenemez, yani sadeleştirilemez olduğunu ispatlayınız deniyor. Buradaki B şıkkındaki probleme özellikle dikkat edelim. bin dokuz yüz elli dokuz I M O sorusudur. Yani Uluslararası Matematik Olimpiyatı sorusudur. Fakat bu elli dokuz yılındaki problem, yani ilk e, Uluslararası Matematik Olimpiyatı'nın problemidir. Ondan dolayı ilk yıl olması yönüyle e, tabii kolay bir soru. Burada biz B şıkkına yaptık. Arada hemen yapılabilecek bir problem ama ilk olimpiyatın sorusu olduğu için e, o yüzden kolay bir sorudur. Sonraki yıllarda tabii ki I M O kendi seviyesini e, hızla yakalıyor. Şimdi A şıkkımıza bakalım. Bu kesirlerin sadeleşemez olduğunu göstermek demek payla, paydasının aralarında asal olduğunu ispatlamak demektir. O halde A kısmı için biz şunu yapalım. Yine Öklid algoritması ile ilgili bir uygulamadır bu problemde. yirmi n artı bir sayısı ile on iki n artı bir sayısına bakalım. on iki n artı biri yirmi n artı birden çıkardığımız zaman aradaki fark sekiz n gelecektir. Ve diğeri de on iki n artı bir olarak geride tutulmalıdır. Bu defa sekiz n'i sabit tutup on iki n artı birden çıkaralım. Dolayısıyla aradaki farkımız dört n artı bir olarak gelecektir. Şimdi şunu yapalım. dört n artı bir sayısının iki katını sekiz n'den biz burada çıkaralım.
Bu çıkarma işlemini yaparsak eksi iki kalıyor birinci bileşende. Bunu artıya çevirebiliyoruz. iki virgül dört n artı bir biçiminde yazabiliriz. Şimdi baktığımız zaman ikinin bölenleriyle ilgili olarak sonuçlar gelebilir. Dolayısıyla sonucumuz bir veya iki diye düşünebiliriz. Fakat ikinin oluşması mümkün değil. Çünkü dört n artı bir sayısı burada bir tek sayı olduğu için tek sayı ikiye bölünmeyeceğinden dolayı iki de yalnızca bire ve ikiye bölünebildiğine göre buradaki en büyük ortak bölen sadece bir olabilir. Bu da indirgenemez olduğunun kanıtıdır. Şimdi bin dokuz yüz elli dokuz Uluslararası Matematik Olimpiyat problemimize bakalım. Burada da yine sayılarımızın en büyük ortak bölenine pay ve payda için D diyelim. yirmi bir n artı dört ile on dört n artı üç sayılarının en büyük ortak bölenini hesaplamak için yine Öklid algoritması ile başlayalım. on dört n artı üç sayısını yirmi bir n artı dörtten çıkardığımızda yedi n artı bir elde ederiz. on dört n artı üçü de yerinde tutuyoruz, koruyoruz. Şimdi yedi n artı bir sayısını bu defa yerinde tutalım ve bunun iki katını on dört n artı üçten çıkaralım. Dolayısıyla aradaki farkımız bir olarak gelecektir. Ve buradan da bir elde ettiğimize göre en büyük ortak bölenin bir olacağını anlarız. Yine d eşittir bir olduğundan kesir indirgenemezdir biçiminde problemimizi tamamlayalım. Şimdi sıradaki sorumuza kendimize bir süre tanıyarak çözmeyi deneyelim. Ondan sonra beraber çözümünü yapalım. Sorumuza başlayalım. Yine burada en büyük ortak bölenlerini d ile gösterelim. Pay ve paydanın dört n artı iki virgül beş n artı bir. Öklid algoritmasını kullanarak dört n artı iki sayısını beş n artı birden çıkarıyoruz. Ve dört n artı iki ilk bileşenimiz burada. Çıkarılan bileşen yani yerinde sabit tutuluyor. Farkı aldığımız zaman burada elimizde n eksi bir kalacaktır. İkinci bileşende n eksi bir bulduk. Şimdi n eksi birin de dört katını alıp birinci bileşenden çıkaralım. Dolayısıyla dört n'ler yok olacaktır. Ee, çıkarma sonucunda altı elde ederiz. altı virgül n eksi bir biçiminde bulmuş olduk. N eksi bir dolayısıyla e, altı ile aralarında asal gelebilir. altının bölenleri olan sayılar da oluşabilir sonuçta. iki olabilir, üç olabilir veya bunun sonucunda altının kendisi gelebilir. Mesela n'e yedi verirseniz sonuç altı çıkması da mümkündür, değil mi? İşte bu tür durumlarda kesir sadeleşebilir geliyor. Yani iki, üç ya da altı gelmesi durumunda. Fakat bir gelmesi durumunda aralarında asal olduğu için sadeleşemediğini söylüyoruz. O zaman n eksi birin iki k'ya, üç m'e ya da altı t'ye eşit olması durumlarını inceleyelim. E, dersin başındaki çözdüğümüz problemi hatırlarsanız bu size önemli bir fikir verecektir.
N eksi bir sayımız iki K formatındaysa ve binden de küçük olmasını istiyorduk n pozitif tam sayısının. bir küçük eşit n için iki K artı bir yazalım. Ve bu da küçüktür bin olması gerekiyor. İkinci durumda bir küçük eşit n sayımız üç T artı birdir bu defa. E yine binden küçük olmasını istiyoruz. altı m durumuna bakalım. Burada da bir küçük eşit altı m artı bir. Bu da yine küçüktür bin olmasını istiyoruz. Şimdi birinci durumunda sağlayan kaç tane K değeri var? Bunlara bakalım. K'ya sıfır yazarsak yine sağlanıyor. Buna dikkat etmeliyiz. K sıfır durumunda n eşittir bir gelmektedir çünkü. O halde alt sınırımız olarak tam sayılarda K sıfırdan başlıyor. Üst sınırımızı belirleyelim şimdi. K'ya beş yüz verirsek iki K artı bir burada bin bir yapıyor. bini aşıyor. dört yüz doksan dokuz vermeliyiz en fazla K'ya. Yine ikinci eşitsizliğimizde burada T değerimiz sıfır alabilir. T sayısına üç yüz otuz üç yazdığımız zaman üç katı dokuz yüz doksan dokuz, bir fazlası da bin olduğu için tam bine eşit oluyor. Bunu istemiyoruz. üç yüz otuz üçü alamayacağına göre T en fazla üç yüz otuz iki alabilir diyebiliriz. Şimdi M için bakalım. M'in yine en az sıfır alabileceğini biliyoruz. üç sınırını da belirleyelim M sayısının. Bu da yüz altmış altıdır. Tabii ki binden biri çıkarıyoruz. dokuz yüz doksan dokuz. altıya bölüyoruz. yüz altmış altı küsür bir değer elde ettiğimiz için yüz altmış yediye ulaşamıyor M. En büyük değerinin yüz altmış altı olduğunu anlarız. Yine e, S A birleşim B birleşim kümesinin eleman sayısı formülünü kullanarak K ve T'nin alabileceği değerler toplamından M'in alabileceği değerlerin sayısını burada çıkarmamız gerekiyor. Neden? Tekrar söyleyelim. Çünkü iki K'ların içinde üç T'ler, üç T'lerin içinde iki K'lar sayılmış olabilir. Yani altının katları her iki durumda da sayılıyor. Dolayısıyla son durumdaki altının katları iki kez sayıldığı için bir kez çıkarmamız gerekiyor. Bu birleşim kümesinin eleman sayısı formülü ile istenen durumların sayısını hesaplayalım. S A'ya karşılık gelen yani K'ların sayısı burada. Dikkat edelim, dört yüz doksan dokuz değil beş yüz tanedir. Çünkü K sıfır değerinde alabiliyordu. T'lerin sayısı ise üç yüz otuz üç tanedir. Ve M'lerin sayısı ise yani ara kesitlerin sayısı bu da yüz altmış yedi tanedir. yüz altmış yediyi çıkarıyoruz burada. Şimdi bu işlemi hesaplarsak altı yüz altmış altı olarak geliyor olması lazım. Dolayısıyla burada bir değer elde etmiş olduk. Bugünkü dersimizi burada tamamlayabiliriz. Bir sonraki derste Antalya Matematik Olimpiyatı'ndan bir problemle devam edeceğiz. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.